Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ucuza alınmış oyun kollarının nasıl bütün oyunlara adapte edebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Chrome'a giriyoruz. Buraya X Output yazıyoruz. Çıkıyor zaten. Bunu buradan download diyoruz. Bunu indiriyoruz. Kısa bir süre içinde başlayacaktır diyor. Siz bunu güvendiğiniz bir siteden de indirebilirsiniz. Şuradan bunu buradan indireyim ben. Size de burayı öneririm. İndirebilirsem. Bunu indirdik. Şimdi buraya X360C yazıyoruz. Bunu da tıklıyoruz. Bunu da indireceğiz. Benimki For All Games deyin. Siz download for All Games deyin. Çünkü 32 bit oyunlar olabilir, 64 bit oyunlar olabilir. Siz 64 bit kullanıyor olabilirsiniz ama 32 bit oyun da oynuyor olabilirsiniz. Ondan ikisini de indirin. Şimdi bunları masa üstüne RAR'dan atıyoruz. Setup'ı yok. Direkt açılıyor diye hatırlıyorum. Çünkü uzun zamandır kullanıyordum ben. X output'u da attık. Şimdi ilk başta X360C'yi açıyoruz. Buradan zaten açar açmaz duydunuz sesi. Buradan ayarları yapılandırmamız gerekiyor. Bunun ayarları şöyle bir kontrol edin. Şu tuşa bastığınız zaman şöyle ikisini de hareket ettirmesi normal. Bunda bir sıkıntı yok. Bakın şöyle tuşlarımıza bir bakalım. Tuşlarım normal. Bunu yapacak bir şey var mıydı başka? Yoktu herhalde. Bunu buradan kapatıyoruz. X output'u açıyoruz. En önemli yer burası. Bunu her kolu taktığınızda buraya açmanız gerekiyor. Burayı açıyoruz. Add controller diyoruz. Buraya controller geldi. Bunu edit yapıyoruz. Sonra bunu tam ekran yapıyoruz. Buradan Other Settings diyor. Bunun adını istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Şu Start Emulation when control is connected açıyoruz. Bu her oyun kolu bağlandığında, çıkartak yapıyorsanız her bağlandığında bu oyun kolu, oyun kolunuzun ayarlarının yapılması için burası geldi. Buradan hangi tuşu gösteriyorsa o tuşa basmamız gerekiyor. Eğer elinizde benimki gibi ucuz bir oyun kolu varsa gösterdiği tuşun yerine değil gösterdiği tuşa bakmanız gerekiyor. Tuşun yerine bakarsanız hata yapabilirsiniz. Çünkü tuşların yeri değişik olabilir.
Mesela şu an Xbox simgesini gösteriyor. Benim oyun kolum ucuz olduğu için o şey yok bende. Mesela şu an soldakini gösteriyor ama ben alttakini yapamıyorum. Çünkü bende o var. Oradakinde öyle bir seçeneğim yok benim. Yani nereyi gösteriyorsa orayı yapıyoruz. Şu an LT, RT, şunları da yapıyoruz. Bundan sonra şu gördüğünüz sağ taraftan, şu mouse'un olduğu taraftan kontrol ediyoruz. Şu an çeviriyorum. Bu normal. Şu an aşağı yapıyorum, yukarı gidiyor. Bu sıkıntı şurada. Bunu en alttan, şu en üste geldiniz. Buradan Z dönmesi yerini invert yaptığınızda alta çektiğinizde alta gidiyor. Bunu tekrar ben invert'e tıklarsam bu tekrardan kayıyor. Bu sizde eğer öyleyse onu bir kontrol edin. R2, R2 çalışıyor. Ondan sonra L1, R1, A çalışıyor, B çalışıyor, X çalışıyor, Y. Tamam. Home tuşları da çalışıyor. Bunlar okey. Sonra burayı çarpıdan kapatıyoruz. Sonra buradan eğer oyuna girecekseniz, zaten oyuna her girdiğinizde bu ayarları yapmanız gerekiyor. Start'a basıyoruz. Duyduğunuz sesi şu anda tanımladı. Bunu çarpıdan kapatmıyoruz. Alta atıyoruz. Bu çok önemli. Bunu eğer çarpıdan kapatırsak burası tekrardan ayarları bizden isteyecek. Şöyle göstereyim ben size. Denetim masasına geldim. Donanım ve ses, aygıtlar ve yazıcılar. Şu an benim jenerik USB joystick bu takmış olduğum bu IAC uyumlu oyun denetleyicisi de uygulamanın kendi vermiş olduğu. Aslında bu uygulamanın yaptığı özellik sizin oyun kolunuzu orijinal oyun kolu, daha kaliteli bir oyun kolu gibi gösteriyor. Oyunları bu şekilde yapıyor. Oyunlarda bunu ayarlayabiliyor. Bunu böyle yaptığınız zaman çıkartmadığınız sürece oyunlarda oynayabilirsiniz. Her oyunda işe yarıyor. Oyunda işe yaramıyorsa oyunun ayarlarına bakın. Settings'ten bunu aktif etmeniz gerekiyor. PES oynuyorsanız Settings'ten aktif etmeniz gerekiyor. Şunu şu an gösterebileceğim bir oyun yok. Ama siz deneyin. Zaten 2 küçük megabaytlı dosya. Bunu oyundan çıkacağınız zaman stop deyip bunu kapatın. Tekrar gideceğiniz zaman tekrar burayı açın. Add controller. Tekrar deyin. Gelmiş. Bunu tekrardan ayarlayın her şeyini. Bir dakika, ben tekrardan bir ayarlayayım. Çok uzun durmaz zaten. Buraları çok uzun zamanlar değil. Bu her oyunda işinizi görebilecek bir taktik. Forza falan oynarken mesela oyun koluyla oynamak istiyorsanız, ben bunu denemiştim ama şu anda Forza yok. Steam kütüphanemde benim Forza ekliydi. O zamanlar ben bunu araştırıp yapmıştım. Siz de yapabilirsiniz. Bunu deneyebilirsiniz. Çok iyi bir şey.
Deneyin bunu siz de. Buraları ayarlıyoruz. Bir şeyi deneyeceğim. Altta Save Configuration diyordu girdiğimde. Acaba oradan yaparsak her seferinde çıkarttığımızda dahi bunu şey yapabilir miyiz? Bir ona bakacağım. Şöyle yapalım. Burayı kapatalım. Save Configuration dedim. Çıktım. Tekrar girdim. Edit. Hepsi ayarlı bir şekilde duruyor. Şunu invert'te buradan bir çıkayım. Hatta oyun kolunu ben bir çekeyim. Tekrar takayım. Bakayım. Ayarları gidiyor. Ama bundan bir şey olmaz. Bunu tekrar ayarlarsınız. Uzun da bir şey değil zaten. Hemen kaç tane tuşunuz varsa ona göre A, B, X şeklinde, Y şeklinde ayarlıyorsunuz. Sonra L1, R2 falan bunları yapabilirsiniz. Bunlar basit şeyler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.